21 gün şekersiz beslendim ve ne oldu? Yok gerçekten. Ne oldu ya? Ben manyak gibi not aldığım için burada etiketlerim, şeylerim, işte motivasyon stickerlarım. 17 Nisan'da bir ölçümlerimi yapmışım ve 21 gün beslenmenin sonucunda bir 17 Nisan'da, bir 26 Nisan'da, bir de son günüm olan yani 5 Mayıs'ta bitmişti. 6 Mayıs'ta bir de ölçüm yapmışım. Ben beli ayrı, göbek kısmını ayrı ölçtüm. Ve başladığım günle bitirdiğim gün arasında bel çevrem, yani göğüs altından ölçümünü yaptım. Tam 5 santim incelme olmuş. Göbek kısmından özellikle orayı ayrı ölçmek istedim açıkçası. 6 santim incelme olmuş. Kalça kısmında 3 santim incelme olmuş. Keşke daha fazla olsaydı. Üst bacak kısmında 1 santim sadece küçülmem olmuş. Ya üst bacağım bu kadar düşük olması biraz can sıkıcı. 1 santim sadece. Yani bu süreçte multivitaminlerimi, işte saç tedavim için kullandığım ilaçlarım vardı. Hem onları düzenli kullandım. Demir hapımı, magnezyum hapımı. Onları düzenli kullanmaya çalıştım gerçekten. Bunun dışında 21 gün şekersiz beslenmede bence cildime de gerçekten etkisi oldu. Bu arada beni uzun süre görmeyen, hani bir aydır en azından görmeyen herkes yüzümün inceldiğini söyledi. Evet, bence de bir tık inceldi. Cildimde de aslında yani çok sıkıntılı bir cildim var. Sivilcelerim gerçekten azaldı. Sivilcem zaten doğru düzgün çıkmadı diyebilirim. Gerçekten cildim de bayağı toparladı. Şu an yüzümde BB krem var, okey. Ama filtre yok yani. Ve yani çok ağır makyaj yapan birisi değilim. Ve bu pazartesi itibariyle yeniden 21 gün şekersiz beslenmeye başladım. Ben bunu galiba biraz böyle aralıklı orucun şekersiz hali gibi 21 günde bir gibi gideceğim. Bir hafta aralık verip 21 gün yine şekersiz beslenerek. Ama bu sefer bu 21 günde düzenli sporla gideceğim. Daha iyi sonuç alacağımı düşünüyorum incelme kısmında. Bugün itibariyle de sürecimi size yine aktarmaya devam edeceğim. Bu süreçte siz de benimle başlamak isterseniz lütfen altta yorumlarda yazın. Kaç kilo olduğunuzu veya kaç kilo vermek istediğinizi, şu kadar günde yapmak istiyorum diye. Gerçekten birlikte ilerleyelim. Kurban Bayramı haftası off verip sonraki hafta yeniden Haziran'ın ikinci haftası gibi 21 gün şekersiz beslenmeye devam edeceğim.